Deli etmeyin insanı kardeşim. Fındık faresi değil ki bu, bir delik bulup içine girsin. Nereye gider koskoca horoz azmanı?
Ay elimi ayağıma dolaştırma Sedat, arıyoruz işte. Nereye gitmişse gitmiş Allah'ın cezası.
Prens oğlum gel bili bili bili. Kızım sen öyle durmasana. Baksana mutfağa falan.
Kusura bakma baba, zaten geç kaldım, horoz falan arayamam.
Duyuyor musun şunu söylediği lafı Sedat?
Keşke duymasaydım Serpil, nankör evlat. Besle büyüt, en zor zamanında seni böyle yalnız bıraksın. Gel bili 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 prens.
O herhangi bir horoz değil kızım, katilin horozu. Bulamazsak yanarız.
Bundan sonra gece yatısına almayın siz de o horozu.
Tamam, tembelden iş iste sana böyle akıl öğretsin. Prens gel bili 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 bili.
Hoşça kalın, iyi avlar.
Ay gideceksen git, büsbütün sinirlerimizi bozma bizim.
Yok Serpil. Hiçbir yerde yok. Kaçtı herhalde.
Eyvah eyvah eyvah, katil bu sefer ikimizi de paralar Sedat.
Ağzını hayrat Serpil. Aa, zaten moralim bozuk. Prens oğlum neredesin?
Oğlum neredesin? Neredesin Allah'ın belası hayvan? Bak bir bulayım, bütün tüylerini tek tek yolmazsam senin.
Gel bili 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 bili.
Bundan sonra gece hayatı yok sana ablacığım. Bitti, yasak. Oturursun evinde yersin yemeğini.
Ne azarlıyorsun kız katil gibi? Ne yapmışız? Allah Allah.
Daha ne yapacaktın ablacığım? Vatandaşın burnundan getirdin eğlenceyi. Masanın üstüne çıkıp göbek attın sabaha kadar.
Kız biraz eğlendik kız. Ne yapacaktık? Öyle baston yutmuş gibi oturacak mıydık?
Tamam ablacığım. Vatandaşın kafasını ütleme boşuna. Bit dedim, bitti. Yavruyu da bıraktık biraderlerde özledim.
Aman ne kıymetli yavrum varmış kız. Bir gece görmeyince özlemiş. Ay vah vah.
Vatandaş özlüyor ablacığım, ayıp mı? Bazı geceler uyku tutmuyor yavruyu görmezsem.
Ne oluyor kız? İyi artık. Bundan sonra al yavrunu koynuna, birlikte uyuyun bari.
Hop! Laflarına dikkat et ablacığım. Vatandaşın kafasını bozma.
Geldik, patlama.
Buyurun. İyi günler.
Ne basıyorsun zili öyle car car? Fener şampiyon mu oldu?
Anam, özür dilerim efendim. Buyurun.
Katil horozunu özlemiş kız kapıcı. Git de getir şunu tak tak Sedatlardan.
Baş üstüne.
Hı.
Sucuklu yumurta yok mu?
Yok yok.
Bırak şimdi sucuğu yumurtayı koçum, fırla. Kap getir yavruyu, vatandaşın kafasını bozma.
Anam, baş üstüne.
Hadi.
Prens gel bili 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 neredesin evlat?
Yok Sedat yok, gitti bu sefer. Katil ikimizi de kıtır kıtır kesecek.
Yavaş Serpil, duyacak.
Hay Allah, hangi cehennemde bu, gel bili bili bili.
Neredesin aslanım, çık ortaya. Hadi gel uslu uslu amcana.
Kime bakmıştınız efendim?
Aa, bu da her şeye burnunu sokması olmaz.
Sana ne kardeşim, Allah Allah. Kime bakıyorsak bakıyoruz.
Hayır, yanlış anlamayın Sedat Bey. Siz bakın yine bakmasına da Yavuz Bey prensi özlemiş, hemen al getir dedi.
Eyvah, duydun mu Sedat?
Duydum Serpil, duydum. Şimdi yedik ayvayı.
Ne oldu ki efendim?
Daha ne olsun kardeşim? Prens kaçmış. Başımız belada.
Prens mi kaçmış? Anam.
Çenen tutulsun, yavaş ol biraz.
Aman Cafer, bu mesele aramızda kalsın.
Yardım edeyim size Sedat Bey. Buluruz belki.
Hadi.
Gel bili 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 gel. Gel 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 gel.
Ay çabuk Sedat, her yere bakın. Bulun şu mendoburu. Yoksa cinayete kurban gideceğiz.
Tamam gir hadi.
Nasılsınız küçük bey? Prens, gel bili bili, gel Sabri amcana.
Sus bakayım sen. Ürkütme hayvanı. Vallahi yolarım tüylerini.
Korkma küçük bey, korkma. Sabri amcan seni çok seviyor. Gel, gel bakayım. Hah, aferin. İşte bu kadar. Artık kaçamazsın mendebur. Sakın üstüme bir halt edeyim deme, kopartırım senin boynunu.
Gel bili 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 gel. Gel bili bili. Prens. Prens. Gel bili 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 bili.
Prens neredesin yavrum? Çık ortaya.
Bili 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 bili. Ha, burada Sedat Bey burada.
Buradaymış. Allah'ım sana çok şükür. Hayatımız kurtuldu.
Gel bili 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 bili.
Prens neredesin prens?
Ha?
Sen mi ötüyorsun yoksa?
O ötüyor efendim. Kandırdı bizi terbiyesiz.
Utanmıyor musun sen büyüklerini kandırmaya? Canın dayak mı istiyor?
Çarparım ha. Zaten herkesin derdi kendine yetiyor.
Kaçtı, uçtu alçak. Mahvoldum. Artık kimse beni katilin elinden kurtaramaz.
Ay!
Efendim biz geldik.
Ah! Ödümü patlattın kız hoca. Kim verdi sana onu?
Kimse vermedi efendim. Ben yakaladım küçük yaramazı.
Hayırdır komşu, nerede buldun yavruyu?
Aşağıda efendim, girişte. Başıboş dolaşıyordu sersefil bir vaziyette.
Dolaşıyor da sersefil.
Evet efendim, maalesef.
Şimdi ben bunun hesabını sormaz mıyım biradere?
Dur kız sen de hemen katil gibi. Belki hava almaya çıkmıştır hayvan.
Hariçten gazel okuma ablacığım. Ne havası? Al yavruyu kucağına.
Buyurun efendim. Aman dikkat edin. Bir yeri incinmesin küçük beyin.
Dikkatli tut ablacığım.
Aman kız anladık. Sanki incileri dökülecek yavrunun.
Eceli geldi biraderin. Biz de onu bir adam sanıp yavrumuza emanet ettik.
Sorumsuz efendim, sorumsuz maalesef. Bunlara bir şey emanet edilmez.
Sağ ol komşu. Sana da zahmet oldu.
Aman efendim ne zahmeti. Şeref bizim için. Bir faydamız dokunduysa ne mutlu.
Eyvallah komşu. Buyur bir çayımızı iç.
Teşekkür ederim efendim. Başka bir zaman inşallah. Ha, aklınızda bulunsun. Bir yere giderken öyle düşüncesiz insanlara emanet edeceğinize bize bırakabilirsiniz küçük bey, hiç çekinmeden. Her zaman başımızın üstünde yeri var.
Bırak sen de yağcılığı kız hoca. <laughs>
Çok samimi söylüyorum efendim. Prens Bey hepimizin evladı, Allah bağışlasın.
Bahçede de yok Sedat Bey. Ne yapacağız? Prens, prens.
Ne yapabiliriz kardeşim? Sanki yer yarıldı yerin dibine girdi.
Cafer Bey bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Şu taraflarda esmer siyah saçlı bir hanım varmış, biliyor musunuz?
Siyah saçlı Esmer Hanım mı dediniz efendim?
Hı hı. Esmer bir hanım. Hani Cenap Bey radyodan ona aşkını ilan etmişti. Merak ettim. Hangi evde oturuyor acaba?
Ha, Cenap Bey'in Esmer'i. Öyle bir şey duydum ama vallahi evini falan bilmiyorum efendim.
Bırak kardeşim şimdi esmeri sarışın aa. İşimiz gücümüz var burada.
Bakın benden saklıyorsanız çok fena olur Cafer Bey. Ben bulurum nasıl olsa o esmeri.
Aman bunun da derdine bak. Ha, yan sokağı da arayalım istersen Sedat Bey.
Hiç faydası yok kardeşim. Uçtu uçtu gitti. Koca şehirde horoz mu arayacağız şimdi ya?
Öyle vallahi. Koydunsa bul. Heh, belki çoktan girmiştir birinin tenceresine.
Söyleme öyle şeyler kardeşim. Zaten sırtımdan soğuk terler iniyor. Yandım ben yandım. Ne yapacağım ben şimdi?
Buyurun.
Ne oldu Cafer, bulamadınız mı hayvanı?
Bulamadık Gül. Sanki yer yarıldı içine girdi.
Ya.
Ah ah keşke yer yarılsa da ben girsem içine. Ne cevap vereceğim ben şimdi katile?
Düşün bir şeyler Sedat Bey. Yavuz Bey horozunu bekliyor.
Sen beni görmedin tamam mı kardeşim? Evde yok de, gitmiş de, ölmüş de. Zaten ölmüş sayılırım.
Dur sen de şimdi be. Herkesin derdi kendine yeter.
Evet. Zaten kafamız bozuk, çarparım ha.
Ne yapsam acaba? Gitsem katilin ayaklarına mı kapansam? Dur buldum. Gidip başka bir horoz alacağım. Prensin tıpatıp aynısı bir horoz. Onu vereceğim katile.
Yavuz Bey de hemen kanacak.
He. Yutar mı Yavuz Bey bunları? Prensi gözünden tanır o. Gözünden vallahi. Sen gene gidip ayaklarına kapan en iyisi. Yalvar, ağla. Belki o zaman affeder.
Ne bitmez çilem varmış kardeşim. Nereye gitti bu ya?
İyi günler, buyurun.
İyi günler. Prensi arıyorsanız boşuna aramayın. Şimdi götürdüm Yavuz Bey'e verdim.
Anam, oradaymış.
Ne? Ne dedin sen? Yavuz Bey'e mi?
Evet efendim, Yavuz Bey'e.
Allah! Nerede buldunuz?
Şurada buldum efendim. Müracaatın önünde. Ortalıkta başıboş dolaşıyordum.
Oh, aman neyse. Bir şey yok değil mi?
Yok efendim yok. Tüyüne bile zarar gelmedi. Sağ salim teslim ettim. Siz yatın kalkın bana dua edin.
Öpeceğim. Vallahi öpeceğim. <laughs> Hayatımı kurtardınız benim. Allah'ım ne günlere kaldık. Bana bu adamı da öptürdün sonunda. <laughs>
Çok mu korktun yavru? Vah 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 vah. Gümbür gümbür çarpıyor yüreği.
O da kaçmasaydı öyle kız. Kendi şapşallığı.
Hakaret etme yavru ablacığım. Şapşal değil o. Sapına kadar prens. Vatandaş onunla gurur duyuyor.
Hı.
Aa, niye geldiniz kız? Ecelinize mi susadınız yoksa?
Hepimize büyük geçmiş olsun efendim.
Canım canım. Hadi gözümüz aydın.
Oh. Ne yaptın sen öyle küçük yaramaz?
Uzak dur birader. Oldu mu şimdi? Böyle mi bakıyorsun sen yavruya?
Ekmek çarpsın. Gözümüz gibi bakıyorduk canım abicim. Bir ara uyuyup kalmışız. Artık kapı mı açık kaldı, pencere mi uçup gitti, ne olduysa...
Canım canım. Ah bulun diye gerisi önemli değil.
Sedat amcasının prensi o, prensi.
Oh. Serpil teyzesinin tatlısı bir tanesi. <laughs>